Engelli hakları odaklı kapsayıcı okul için öğretmenlere öneriler. Mavi gökyüzü ve sarı güneş temalı bir çerçevenin içinde beliren beyaz mavi posterlerde yazılar akıyor. Sınıfın çeşitli yeterliliklere, ilgi alanlarına, bilgiye ve beceriye sahip öğrencilerden oluşan bir öğrenme topluluğu olduğunu vurgulayın. Öğrencileri çeşitlilikle tanıştıracak içerikler sağlayın. Tüm bireylerin haklardan yararlanmada eşit olduğu anlayışını yaygınlaştırmaya çalışın. Ders içeriklerini sunarken yöntem ve tekniklerinizi çeşitlendirin. Engelliliğe yönelik acıma ve yardım temelli yaklaşımı dönüştürmek için fırsat eğitimleri yapın. Öğrencilerin engelli bireylerle temasını, hatta tanışıklığını arttırmaya yönelik ortamlar sağlayın. Engelli hakları odaklı kapsayıcı okul için öğretmen kılavuzu. Eğitimde engelli hakları, okulda birlikte, hayatta birlikte. Okulda birlikte, hayatta birlikte, Seç Bir, Tohum Otizm Vakfı, Sabancı Vakfı logoları belirdi. www.sebeder.org.